Evet, biz kolonoskopi işlemlerini kolonoskop dediğimiz ucunda hava kanalı, su kanalı ve kamera sisteminin olduğu bükülebilir şu hortum şeklindeki sistemlerle gerçekleştiriyoruz. İşlemin gördüğü alanları görüntü olarak aktardığı monitörü söz konusu. Bu monitörden de aldığımız görüntüleri dijital arşiv sistemine kaydettiğimiz bir yapılanma. Kolonoskopi işlemi endişe edilecek, korkulacak bir işlem değil. Bu işlemi hastaları biz uyutarak yapıyoruz. Uyuttuğumuzda kişilerin bunu hissetme şansı olmuyor. Kısa süren bir işlemdir ve bu sayede bu kamera sistemiyle yaptığımız incelemede kişilerde kalın bağırsağın iç yüzünde var olan polipleri, tümörleri, doku değişikliklerini tanımlama ve ifade etme, tanımlama şansımız oluyor. Evet. Mart ayı kolon kanseri farkındalık ayı. Bu vesileyle sizlere kolon kanseri hakkında kısa bilgiler aktarmak istiyorum. Kolon kanseri dünyada en sık görülen 3 kanserden biri. Ülkemiz için de bu geçerli. Bu kadar sık görülen bir kanserde tarama programları ve bu kanserin erken farkındalığı için bilgilendirme kişileri, insanları çok önemli. Kolon kanseri dünyada her yıl 1 milyon kişide gelişen bir kanser türü ve yaklaşık her yıl 700 bin kişinin ölümüne yol açan, dünyada kanser ilişkili ölümlerde ikinci sırada yer alan bir tümör türü. Bu kadar yaygın bir kanserin yaş skalasına ve risk faktörlerine baktığımızda kolon kanseri en fazla ileri yaşta, 50 yaş ve üzerinde görülüyor. Ama zaman geçtikçe ve günümüzde kolon kanserinin daha erken yaşlara doğru bir eğilim taşıdığını görmekteyiz. Kolon kanseri önemli ve sık görülen bir kanser türü. Bu kanserin risk gruplarına baktığımızda ileri yaş, beslenme şekli, şeker hastası olmak çok önemli. Obezite yine kanser için risk faktörlerinin başında yer alıyor. Obezite yanında beslenme şeklimizden kastımız hayvansal yağlar ve hayvansal ürünler bu konuda kolon kanserinin baş aktörlerinden biri sebep olarak. Az lifli beslenmek, meyve sebzelere önem vermemek, vitamin C oranı yüksek ürünleri tüketmemek ve sedanter hayat, sürekli oturur bir pozisyonda aşırı kilolu olmak kolon kanseri riskini önemli oranda artırıyor. Bununla beraber alkol ve sigara alışkanlığı yine risk faktörleri arasında yer alıyor. Yine gastroenterolojide çok sık karşılaştığımız iltihabi bağırsak hastalıkları formlarında da kolon kanserine bir yatkınlık söz konusu. Kimler kolon kanseri ihtimali taşır, bunu anlamak için halkı sık sık bilgilendiriyoruz. Kişilerde Açıklanamayan, özellikle belli bir yaştan sonra karın ağrıları, açıklanamayan kansızlıklar, dışkılama düzeni her an ve her zaman normal iken aniden değişim gösteren, işte dışkı kalibresi incelmiş olan, dışkıda kanaması olan, dışkı rengi siyaha çalan, kilo kaybeden kişilerde mutlaka ve mutlaka gastroenteroloji başvuruları yapılmalı ve kişiler değerlendirildikleri ölçüde tanıya yaklaşılmalıdır. Belirtileri çoklu ama dediğim gibi kolon kanserine karşı uyanık kılmalı. Rektal kanama herkeste olabilir yaşamı içerisinde. Rektal kanama olduğunda korkmak yerine tedbir almak çok çok önemli. Kişi 40 yaşında, açıklanamayan ve aniden ortaya çıkan rektal kanamada bir süregenlik olursa, bir haftadır kanamam var diyen biri beklememeli. Bir an önce gastroenteroloji polikliniklerine başvurup ya kısa rektosigmoidoskopi dediğimiz işlemle rektum bölgesine bakılmalı ya da kolonoskopi ile bütün bağırsak taranarak bir sonuca ulaşılmaya, tanı konulmaya çalışılmalıdır. Tanı çok önemli. Bu risk faktörleriyle ve belli şikayetlerle bize başvuran hastalara biz tanıda gold ve altın standart dediğimiz bir kolonoskopi ile ilerliyoruz açıkçası. Kolonoskopi az önce göstermeye çalıştığım bir sistem ve bu sistemde uyutarak kişileri makat bölgesinden girerek kalın bağırsağın tüm segmentlerini kamerayla görme şansımız oluyor. Kolonoskopiden önce gaytada gizli kan, kısa kolon dediğimiz rektosigmoidoskopi ya da kolonoskopiyi çok tasvip etmeyen ve onaylamayan veya belli risk gruplarına dahil kişilerde sanal kolonoskopi dediğimiz tomografik incelemeler bize bu konuda çok değerli bilgiler verebiliyor. İşin tanısında bu boyutlar var. Bunları hatırlamak gerekiyor ama gerçekten bu boyutlardan öncesi şu: insanlar kolonoskopiyi çok istemiyorlar. Çok hicap duyuyorlar. Rektal kanamasını saklayan ve bunu hayatıyla ödeyen hastalarım var. Çok geç kaldığımız. 40 yaşında, 35 yaşında, 37 yaşında isim isim bildiğimiz hastalarımız var. Sırf bu gecikmeden dolayı yaşamlarını riske ediyorlar.